Hadi. Hadi. Heh, burada çekiyor. Oh be, sonunda. Aa, abi. Abi. Neredesin lan? Yoldayız abi. Yoldayız mı? Kimle yoldasın? Ya şimdi ben otobüslerde yer bulamayınca Bengüs'ü ile beraber gelmeye karar verdik. Ne? Bengüs'ü da mı yanında? Evet abi birlikte geliyoruz. Hani onda araç var ya. O da işte anca hazırlandı falan filan. Oğlum Bengüs'ünün burada işi ne? Abim çok selam söylüyor. Çok sevimli senin de gelmeni. Sen de selam söyle. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bak ne yap ne et Bengüs'ü buraya getirme. Gitmişler de bir şey de işte kurtul ondan kurtul. Tamam abi. Ne tamam? o iş bende, tamam. Abim öpüyorum diyor. Bak Cüneyt, o Bengüs'ü buraya gelirse seni bir öperim, o zaman görürsün. Sağ ol abiciğim, ben de seni çok öpüyorum. Hadi görüşürüz. Cüneyt, bak beni iyi dinle. Kızı yok et, kurtul ondan. Bak bütün işimi bozarsın diyorum ya. Tamam abiciğim, hadi görüşürüz. Bay bay. Cüneyt! Lan Cüneyt! Kaç senin ben Cüneyt. Su. Ay yok istemem. Olur mu ya içmen lazım. Hem bak buraları İstanbul'a benzemez. Sıcaktır. İnsanda su kaybı çok fazla olunca deride kırışma yapar. Ay doğru söylüyorsun ver. Dur açayım. Evet, şurada dursana ya, ben çok sıkıştım, dayanamayacağım. Ben de, ben de. Araba? Ha nerede bu ya? Beni unutup gitti mi acaba? Ali Cüneyt neredesin? Bengüsü, çok ama çok acil bir işim çıktı. Acilen oraya gidiyorum. Ben ne olacağım peki? Sen Marmaris'e git biraz takıl. Ben seni bulacağım tamam mı? Ya Cüneyt ne işi bu? Ya önemli bir iş işte. Ha, i̇yi tamam. Çok bekletme ama beni. Yok ya birkaç saate ararım merak etme. Hadi görüşürüz. Of. İyi günler. Sağda iyi günler. Sen kimsiniz? Ben Fikri Sabit'in oğluyum. Deme ne hoş geldin. Ne istedin bakayım? Ya babamı gördünüz mü? Ee gördüm. Orada bir tane meydan var. Meydanda bir kahve var. Kahvede oteli dur tahminim. Meydana arabayla giriliyor mu peki? Yani aslında dışarıdan gelenler giremiyorlar oraya. Burası otopark mı? Ee otopark. Ee, siz alır mısınız arabayı? Alırım la kaç para? He yok onu benim sormam lazım. Ne kadar borcum? La sen otoparkı değilsin. La otopark ücretsin sen ne kadar kalacaksın? He orası daha belli değil. Meydan şurada mıydı? He orada. La bana bak. Araba lazım olsun Laz İsmail'i sor. Ben Laz İsmail. Eyvallah Laz İsmail görüşürüz. İyi hadi bakalım selametle hadi. Allah Allah. Çocuğa bak arabayı bıraktı gitti ya. E bunlar İstanbul'u tabii alışkınlar arabayı otoparka bırakmaya. Saf.